İstenmeyen adamdan Ballon d'Or'un en büyük adayı olmaya. Raphinha'nın Barcelona kariyeri pek parlak başlamadı. Hansi Flick gelene kadar ise taraftarın ondan umudu pek kalmamıştı. Raphinha hala 11 numarayı giyerken onun forma numarasını Nico Williams'a atfeden taraftar yaşanacaklardan habersizdi. Brezilya'da favelada doğdu. Pek parlak bir çocukluk geçiremeyen Raphinha en büyük hayali olan internasyonelde oynayabilmek için 3 kez denemelere girdi fakat seçilemedi. Alt yaş kategorilerinde sokak aralarında top koşturduktan sonra Avai isimli Brezilyalı futbol kulübüne seçildi. Burada eski bir Barcelonalı Deco tarafından keşfedilerek Vitoria Guimarães'e transfer oldu. İlk resmi maçına 19 yaşında Portekiz 2. Liginde Guimarães'in B takımında çıktı. Oradan ise Sporting'e uzandı yolculuğu. Sporting'de işler istediği gibi gitmedi. Oradan Fransa'ya Rennes takımına transfer oldu. İşte kariyerinin yükselişi burada başladı. Rennes'de iyi bir performansın ardından Premier Lig'e Bielsa'nın ekibi Leeds'e transfer oldu. Bielsa dokunuşuyla daha komple bir oyuncu olan Raphinha 2022 yazında Barcelona'nın yolunu tuttu. Hansi Flick gelene kadar dikiş tutturamayan, hatta istenmeyen adam statüsündeydi. Fakat Alman çalıştırıcının takıma adım atmasıyla beraber bambaşka bir takıma evrilen Barcelona'nın en önde gelen ismi olmuştu. Bu yıl performansı öyle yükselmişti ki geçen sene takımda istenmeyen bu adam bu sene Ballon d'Or'un en büyük adayı haline geldi. Kariyer sezonu yaşayan Raphinha buralara elbette kolay gelmedi. Faveladan çıkıp dünyanın en tepesine gelmek nasıl kolay olabilirdi ki?